Hey hey hey! What's happening YouTube? Ege Fitness. Dostlarım, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu clean bulk nasıl yaparım Ege Fitness denildi ve de e, kilo nasıl alırım denildi. Bunlara değineceğim ama bu göstereceğim tabloda size arkadaşlar, yani bu göstereceğim e, yazılarda arkadaşlar size bir anda hop diye kilo aldırmayacağım ben. Çünkü bir anda hop diye kilo aldırırsanız çöpçüye benzeyeceksiniz. E, çok yiyen obur bir insana benzeyeceksiniz, anladınız mı? E, sporcu, sporcu fiziğimizi korumak için yavaş yavaş kalori arttıracağız. İkinci dikkat etmeniz gereken şey dostlarım, çok fazla yağ oranınızı yuka-, yukarılara çıkartmayın. Çünkü anabolik hormonlar bu, bu sefer e, yavaşlamaya başlar. Yani çok fazla yağ oranı olursa dostlarım, e, ne yapar vücut? Aromatizi, aromatiz oluşur ve de testosteron olur, estrojene çevirir. E, kas yapamayacağız bundan sonra. Böyle bir e, safhaya girip girmediğimi nereden anlayacağım? Her zaman karın kasınız olsun. Hani şöyle falan olabilir ama sıktığınızda yine gözüksün yani karın kasınız dostlarım. Hani bu kadar fazla bunu, bunu koru-, koruyamazsınız yani bulking'de. Böyle bir şeyi koruyamazsınız zaten. Ama birazcık yağ olsun ve de çok aşırıya gitmeyin. Karın kasınız artık gözden kaybolduğu zaman değiştirme vakti, diyet uygulamanız lazım. Birinci kuralım dostlarım, aldığınız kalori yaktığınız kaloriden daha yüksek olacak. Ne demek istiyorum? iki bin beş yüz kalori yiyorsun ama iki bin kalori yakıyorsun. Bu seni beş yüz kalori surplus'ta yapar. Yani yaktığından daha fazla yiyorsun. Bu sana kilo aldıracaktır. Günlük beş yüz kalori haftada üç bin beş yüz kalori yapar. Bu da bir pound, e, kilo aldıracaktır sana. dört hafta içinde, yani bir ay içinde bu dört pound olur. bir buçuk iki kilo civarı kilo alacaksındır günlük beş yüz kalori ihtiyacının üstüne çıkarsan. Şimdi bunu nasıl hesaplayacağız? E ben bunu nasıl hesaplayacağım ya? Günlük kalori ihtiyacım nedir? Ne kadar yakıyorum günde? Nasıl hesaplayacağım? T D E E'yi hesaplayacaksınız. Google'a gideceksiniz. T D E E. T D E E stands for Total Daily Energy Expenditure. Herhalde öyleydi, hatırlamıyorum. Ama, e, günlük, e, enerji, günlük ne kadar enerji harcıyorsunuz bunu gösteriyor. Yaşınızı ele alıyor, cinsiyetinizi ele alıyor, e, enerji seviyenizi ele alıyor, ne kadar aktifsiniz gün içinde bunu ele alıyor. Bu şekilde size bir rakam veriyor. E, doğru olmayabilir çok fazla ama bir şekilde kaba saba size bir bilgi verecektir. Ve de bunu bulduktan sonra dostlarım, atıyorum E, atıyorum bu üç bin çıktı. üç bin kalorin çıktı mesela. Sen üç bin kalori yersen, bu niye çizmiyor ya? Sen üç bin kalori yersen, e, kilon aynı kalacaktır. Şimdi bu rakam çıktıktan sonra rakamın neyse ben size şunu tavsiye ediyorum. E, herkesin tavsiyesi farklı olabilir. Başkaları işte yok bunun daha üstüne çık falan filan der. Ama eğer clean bulk yapmak istiyorsan, yani çok yağ almadan, e, bir kilo almayı düşünüyorsan bu rakamın iki yüz elli ila beş yüz kalori üstüne çıkacaksın. Yani günlük üç bin iki yüz elli kalori yersen bu iki yüz elli kalori ekstranız var. Bu da, e, bir ayda yedi bin beş yüz kalori yapar. Bir aylık çerçeveye baktığınızda yedi bin beş yüz kalorilik bir, e, e, enerji ekstrası olacak sizde. üç bin beş yüz kalori ile bir pound kilo alınır. yedi bin beş yüz civarıyla da iki pound, e, şey alınır. E, kilo alınır. Bu da sekiz yüz gram kadar olacaktır. Yani ayda sekiz yüz gram kadar kilo alacaksınız eğer iki yüz elli kalorilik ekstra olursa. Ee, dediğim gibi yavaş yavaş başlayın. sekiz yüz gram alın, ondan sonra arttırırsınız, e, şeyinizi. Ekstra kalorinizi arttırırsınız. Üçüncü maddeme geliyorum arkadaşlar. E tamam, bunu bulduktan sonra ben bu kalorilerin yüzde kaçı karbonhidrattan, yağdan ve proteinden gelecek diyorsunuz. Dediğim gibi bu da herkese göre değişir. Ama ben bunu uyguluyorum vücudumda. Ben de vücudumda çalıştığı için sizde de çalışabilir. Ama sizden daha iyi vücudunuzu bilen olmayacaktır. Kendi vücudunuzu kendiniz bilmeniz lazım. Şimdi yüzde elli karbonhidrat, yüzde otuz protein, yüzde yirmi yağ öneriyorum ben. Burada demişim ki dostlarım, hiçbir zaman yüzde on beş yağ oranının altına düşme. Şimdi bunu, bunu şey yapmaya kalkarsan, yüzde on beşin altına düşürmeye kalkarsan, e, vücudumuz için güzel olmayacak. Vücudumuz için sağlıklı bir şey olmayacak. Ya vücudumuzun sağlığını bir yere bırakın da kas yapamayacağız en önemlisi. Biz bunu şey yapıyoruz. We only care for fucking muscle building, right? O yüzden arkadaşlar yüzde on beşin altına düşmeyin. E neden yüzde on beşin altına düşersem ne oluyor? Arkadaşlar hormonlar yağ molekülleri ve kolesterolden oluşur. Kolesterol. O yüzden ben yumurta yiyorum, değil mi? Şimdi sen yeterli yağ almazsan, e, ne olacak? Hormonların balansı bozulacak, hormonların, e, dengesi bozulacak, e, testosteronun düşecek belki, e, growth hormonun, büyüme hormonun düşecek. Biz bunu istemiyoruz kas yapmaya çalışırken.
Dördüncü kuralım arkadaşlar, belki hiç duymamışsınızdır bunu, bilmiyorum ama hızlı yemek yiyin. University of Rhode Island araştırmasına göre yavaş yemek yiyenler altmış yedi kalori daha az alıyor besinlerinden, öğünlerinden. Burada da gösterdiğim gibi, e, altmış yedi kalori diyorum arkadaşlar. Yani bu averaj, hani sen öyle olmayabilirsin. Belki sen yavaş yesen de tıka basa dolduruyorsun. Ama eğer yavaş yersen University of Rhode Island araştırmasının gösterdiği gibi, e, altmış yedi kalori daha az yiyeceksin. Çünkü neden? Yediğinde daha çok tok hissediyorsun, zaman geçiriyorsun falan filan. E, o yüzden zaten Çinlileri gördüğünüzde böyle chopstick mi ne var ya, ne deniyor onlara ya? Bilmiyorum, böyle şeyler tutuyorlar ya, böyle pat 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 şeyler tutuyorlar ya. Adamlar dakikada on tane pirinç yiyor yani, anladınız mı? E bu yüzden adamlar doyuyor, tamam, küçücük adamlar yani o yüzden. Bence bu benim yaptığım teori, belki doğru değildir. Bu iş böyledir dostlarım. Tahta da çok dandik. Belki daha iyisini alırız. Ama dostlar, videomuz bitti. Bunları uygularsanız kilo alacaksınız. Eğer kilo alamadıysanız beni suçlamayın. Bu T D E E dediğim şey, e, yanlış hesaplamıştır. Bu yüzden iki yüz elli koydun, kilo alamadın. Bir ay geçti. O zaman ne yapacaksın? Bunu beş yüze arttıracaksın. Yani bir sisteminiz olduktan sonra yavaş yavaş arttırın diyorum. Tamamen bunun mentalitesi, mentalitesi budur arkadaşlar. Evet dostlarım, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Other than that, let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.